Selam millet, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. on birinci bölümle karşınızdayım yine ve şöyle bir sıkıntı var. Artık eskisi gibi şu an on birinci bölümdeyiz, şu an on ikinci bölümdeyiz, şu an on üçüncü bölümdeyiz diye saymayacağım ya da giriş falan yapmayacağım. Birkaç tane YouTuber'a falan baktım. Giriyor, oynuyor. Şu bölümdeyim, bu bölümdeyim diye tekrar etmiyor. Ben de onun gibi yapmayı planlıyorum. Aklımdan onlar geçiyor. Bu ne? Blocker sit. Bastım yanıma gelecek değil mi? Şunu alalım. Bunu hala almak istemiyorum. Bekleteceğim. Bir yandan da hani diyorum ki hani ne güzel dokuz on diye sayıyorum. Güzel bir şey. Ama başka videolara bakıyorum. Ya hiçbir şey yapmamışlar ki hani gerek yok. Oynuyorlar, geçiyorlar. Arası da seslendiriyorlar. Şunu şöyle yapacağım, bunu böyle yapacağım. Ben de aynı şekilde yapmak istiyorum. Bundan sonraki videolarımı o şekilde yapabilirim. Şu bölümdeyim, bu bölümdeyim falan diye saymam. Ya da ne haber arkadaşlar, selam nasılsınız falan diye girmeyebilirim. Direkt çatır çatır oynadım. Bir dakika, biz nereye gidiyoruz şu an? Onlara bir dalalım mı? Hadi dalalım onlara. Ne ya? Enteresan. Şu ünlem kafamı karıştırıyor. Ben bunu bir iki kere denemiştim, zordu. Ama yeni yaptığımız araç vardı. Onunla rahat yapabiliriz sanırım. Değil mi? Şu yeni yaptığım araçla çok rahat yapabiliriz gibime geliyor. Bakın arkadaşlar, çok mantıklı bir şey yaptım. Ne yapıyorum? Göreve başlamadan önce kaydediyorum.
Beyin bedava.
Kaldığımız yerden devam ederiz diye. Abi ne kadar kolay yaptım ya. Tek attım resmen. Araç güzel oldu ama ya. Bunu istersem şöyle de yapabilirdim değil mi? Güzelmiş, bunu öğrendiğimiz iyi oldu ya. Manga Tech kısmından kaldırmak güzel bir şey yani. E tamam, bunu hallettik, yaptık. Başka? Bir daha git görev al diyor. Hızlıca gidelim görev almaya. Görev yapalım. Ya bu görevleri hiç yapmak istemiyorum. Yeri belli olmayan. Zor olabilir çünkü. dört kilometre diyor, onu yapmak istemiyorum. Giderim ben araç geliştiririm. Ne bileyim bir şeyler yaparım daha iyi. Arkadaşım kafan mı güzel? Kime saldırdığının farkında değil misin sen? Utanmadan geldi önüme düştü ya bir de. Paramız da yavaş yavaş maşallah yani. Boyamayı da alıp boyayalım. Bunları da boyayalım bu şekilde. Bunları da boyayalım bu şekilde. Bunu bütün boya yok mu? Tık yapınca hepsini boya. Şu ne? Oo bak, tek tıkla. Tık. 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 Güzel. Tık. Yok. Çünkü o bundan. Tık. Buna da tık. Nasıl oluyor? Canavar. Yine böyle Cimbom Galatasaray gibi geziyorsun. Cimbom Galatasaray Gal. Neyse ya, önemli değil. Önemli olan hoş gözükmesi. Şimdi bizim bakalım nelerimiz var. Bunu biz yükleyemiyoruz. Nesi eksikmiş? Şu parçası eksik diyor. Kaybettin o parçayı diyor. E, o parçayı nerede kaybettiğimi de hatırladım. Söktüm dağıttım çünkü orada. Allah'tan bunu yaptık diyeceğim de yine de bu da iyiydi yani. Alırız onu, hallederiz, sıkıntı değil. Aa, bundan bir tane daha yapabiliyoruz. Dikeyim mi?
Ah, şimdi biz gidelim görev kısmına. Görevlerimize bakalım. Herkes savunmada mı? Tamam. Gelsin paralar. Devam edelim. Bunu hallederiz. Şu görev var değil mi? Neydi bu? Taş mı istiyorsun? Ne o? Değişik değişik taşları dürtüyorum ki belki görev olur diye. Yok. Bilmediğimiz bir şey yani, belli bu. Gidelim evimizden bakalım. O, aa, evimize gitmeye gerek yok ya ta. Buradan tek yükleyip şunu yükleyip. Bunu o yüzden biz bıraktık ya buraya. Çıkartıp şuradan şunu seçip. Ha, sarı. Sarı değil, turuncu. Ne bu ya? Ya yine enteresan bir parça istiyor bizden ya. Tiki parçası. Turuncu. Hiç gördünüz mü böyle bir şey? Allah birkaç kere gördük. Üstünden geçtik, vurduk, geçtik de hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar, turuncu bir şey olursa biz herhalde yaparız bunu. Kaldırıyorum şimdilik. O zaman bu görevi kaldır abi. Biz adam akıllı bir görev seçelim gidip. Bunları da sağa sola vura vura yaparız. Ne oldu? Bakar mısınız? Herkes sıkıyor ama yetişemiyor ki. Ha, geldi. Enteresan. Yarım saattir geziniyorum. <laughs> O dört kilometre uzaklıktaki görevi alacağım galiba. Buna yapacak bir şeyim yok. Aa, turuncu şeyler. Turuncu mu kırmızı mı? Gidince anlarız. Turuncu işte. Değil mi? İyi galiba. Bakalım yedi mi? Yok, yemedi. Anam bunun da rengi birbirine benziyor. Biz nasıl anlayacağız? E biz her, her sakalda bir babamız sanacağız. Gideceğiz yanına. Aa, buldum. Enterefektik. Vay arkadaş vay. Bu ne ya? İyi bir fikir, günaydın falan bir şeyler diyor yine. Şurayı görüyor musunuz? Oraya gidelim. Bunu alalım. Tamam tamam, bunu da hallettik. Bu parçalar ne kadar acaba? Bak satış istasyonumuzu falan toplayalım diğer taraftan. Kurulalım hep beraber. Bak ne bulduk ne bulduk görüyor musunuz? Hadi kardeş ya. Daha rafineri falan kuracağım. Rafineri kazacağız. Bak gidemiyoruz. Bir yerde şöyle bakarken iki tane gördüm. Bir dağın yamacında falan. Şuradaydı galiba. Yan yana iki tane mi onlar? Şuna gidelim. Oradan ona geçelim. Demek ki bunlar çölde çıkıyormuş. Bakar mısın? İki tane daha buldum orada. Hadi be oğlum. Hayda. Şuraya büyük olasılık kurulacağım. Gezmeyeceğim. Son geri kalanları da çıkarsın. Gidelim. Bir satış tezgahı kurarız. Küçük imalat elimize var mı diye bakalım önce bir. İlk şuna bakmak istiyorum. Sakınca yoksa. Şundan bir kuracağım. Bu terminal. Yani J-Corp'un buradan malzemelerini satın alabiliyorum. Seviyem yetiyorsa yalnız. Her şeyini satın alabilirim buradan. Seviyem yetsin yeter yani. Bundan alabiliyorum. Bir tanesini buraya koyacağım. Bir tanesini şuraya kuracağım. Yemedi o. Olsun. Bakın otuz bir. Bir yandan da satıyoruz. Para da kazanıyoruz ekstradan. Fiyatını da öğrenmiş olacağım. Geliştirilmiş fiyatı yalnız. Normal düz fiyatı değil. iki yüz kırktı değil mi en yüksek gördüğümüz fiyat? Bence iyi yani. Bu terminalin aynı J S On'u istedim, bulamadım. Herhalde max olunca sana veriyorlar galiba. Evet, max olunca. Yo, max olmadan da almıştım ben bunu daha önce. Evet, bitti. Buradan gidebiliriz. Şu ne güzel bir şey ya. Anlamadığımız bir şey oldu. Şuradan şöyle bakıyorsun, hop buluyorsun.
Oo, bundan var. Bundan istiyorum. Bunlar çok güzel. Ben severim bunları. Uzağa attı ama tuttu. Yine de iyi. Mıknatıs güzel bir şey arkadaşlar. Tavsiye ederim. Göreve bakalım. Aa, bir sürü görev var. Alalım. Bunu da alalım. Bu evi... Ha, yeşil olan bu. Ben bunu biliyorum. Bak bir bunun en pahalı buydu ya zamanında. O yüzden tanıyorum. Bu yine uzak olan. <laughs> Gitmeyeceğim. Beni gönderemezsin ona. Şimdi en yakın görev hangisi bize? Bu ne? Ha, bu tamam yapıyoruz. Yeni olanlara bakalım. Ha, bunu biliyoruz. Yeşil olandan bulacağız. Satacağız elli tane. Onu yaparız. Kolay o. Şuna gidelim. Şuraya bir tıklayalım. Çok ters istikametlerde ama buna gideceğim. Şimdi diğer göreve gitmemiz lazımdı. Uzaklaştık tabii ki ondan. E ben buradan vuruyorum. Gitmeme gerek yok. Birini dağıttım bile. Onu da dağıttım ağzını burnunu. Tek başına kaldı. Bir de yanında bir tane daha keko var. Buradan vurabilir mi acaba onu? Vuruyor. Şu üstteki vuruyor. Dikkat ettiniz mi? Bir yandaki de fena vurmaya başladı. Ne yaptınız zannediyorsun nerede? What is this? Ha, iki görevi yaptık. Bir de sakatlama görevi var değil mi? Ya kardeş açılsana. Şimdi şu etrafta şöyle bir gezinip mıknatısımızla parçaları toplayalım. Bizimki şu kristaller gibi olması lazım. Şuraya gitsem bulurum. Şurada bir yerde vardı. Şuna bakayım, hemen oraya gideceğim. Aslında şurada vardı. Tup drop. Bunlar uzakta yine. Şuna gitmek istiyorum. Anlamadım ama. Şuna bakalım bir görev var mı? Yok. Tamam. Biz şeye gideceğiz. Şu yeni yazana. Şuradaymış. Buradan da şey görürsek alırız. Bak şurada görüyor musun? Şunlara koyayım mı ya? Ben gelene kadar da onlar görevi bitirirler.
Enteresan. Beğenmedi. Çalışmıyor. Diğerine bakalım. Ya işte beş tane attı. Tamam. Sen beğenmiyorsan diğeriyle idare ederiz. Sen de ne yapalım? Sen de Allah belanı vermesin diye mi? Çalışma. otuz az kaldı. O bitti sayılır. Kaç kaldı? Hmm. Ya kardeşim merak ediyorum, sen niye kurulamadın sen ya? Mekan mı yamuk diyorsun? Böyle görevlere uyuz oluyorum ya. Bak bundan kesin kuracak. Diğerinden kurmuyor. Bundan. Allah Allah. Enteresan ya. Neyse. Sıkıntı yok. Kurmazsan kurma. Hemen gidelim bir görev daha alalım hızlı hızlı. Bunu beş yapalım. Tabii ki bakkala bakalım. Bakkalda ne var? Bakkal amca modülün var mı? Var var. Robotun var mı? Var var. Ne istiyorsun? Ne yapayım? Helva yapsana. Ne diyorum ya? Aa ben bunlardan aldım kullanmadım. Niye? Gerek yok çünkü ya bence. Çıkartıp kullanayım mı? Hem göstermiş olurum size de. Kullanalım ya. Görmüş olun aynen. Gün doğdu bence. Hop. Gün doğarken her sabah bir kız geçer kapımdan. Köşeyi de yıkar. Bunları alacağız ya. Bu görevleri alacağız. Bu görevlerden kaçamayız. Bu görevleri alacağız. Yalnız hala o bitter, bitter future parçalarını alamadık. Bitter future diye mi söyleniyor acaba? Nasıl söyleniyor? Başka görev aldım ben onları. Aa yeni görevler verdi. Ne diyor? Bak onları alınca bunları verdi. Bir daha açalım. Başka bir şey daha verdi. Hepsini alayım böyle. Hasta gibi. Hasta gibi ne var ne yok alalım. Kapatıp kapatıp açıp alalım böyle. Ama hiçbirini yapmayalım. Dur. Şöyle biraz bekleyeyim, gezineyim. Bir daha basayım. Vay be. Bu istasyonda görev kalmış. Başkasına git diyor. Böyle bir şey de varmış. İlk defa gördüm. Bak bunu da öğrenmiş olduk.
Yok amına.
Hasta gibi bütün görevleri alayım dedim. <laughs> Pişman oldum. Bu ne abi? Gangland. Hangisi Gangland? Şunlar mı? Orada satış yapıyor. Onda bir sıkıntı yok. Devam edelim. Enterefektik. Hızlı yaptık. Teslimat kasasını bul diyor şu anda. Bunlar silah değil mi? Tabanca. Alalım ya. Şimdi bana en yakın olanı bulalım ama. Hangisi? Bak şimdi şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım sonra. Hangisi olduğunu öyle anlıyorum. Ha, bu tarafta. Tamam. Haritadan bir şey anlamak çok zor çünkü bazen. Bir kere yine böyle uçakla gidiyorum. Mekanı karıştırdım. Ee, geldik. Hops.
O ne ya? Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben ön tarafı çıkarttım yanlışlıkla. Kardeş. Bu kaç dakika sürecek böyle ya? Minnacık minnacık şeyler geliyor bir de. Uyuz oldum. O ileridekini alabiliyor muyum? Alamıyorum. Ne yapıyorum ya? Her şeye bastım, şuna basamadım. Burada da bir şey vermemiş ki. Çöp gibi. Neyse. Şöyle bir girelim bakalım da. Üstümüze ne düşerse artık. Açalım hemen mıknatısımızı. Etraftan da düzgün bir şey düşse şaşırırım zaten. Çöl çöp resmen. Ha, orada bir görev var. Ona da gideceğiz. Şunu şöyle yapalım da ona gidelim. üç yüz küsurat diyor. E biz zaten onu yapmıyor muyduk ya? Biz onu yapacağız diye yanlışlıkla başka bir şey yaptık ha. Ne yaptık acaba? Ne oluyor lan? Şş, yok. Elebaşları sen misin? Ee, birini öldürüyoruz, başkası mı elebaşı oluyor sonra da? O ne ya? Moruktur be. Sen kim ateş ettiğinin farkında mısın? Alo. Eşyalardan gözümün önünü göremiyorum ki. Ne istiyormuş bizden? Teslimat kasasını bul. Geriye dön. Ben düz giderim o zaman. Gerisi merisi yok bu işin. Atar atar gidere gider. Hmm. Yalnız ne pilimiz var ne şeyimiz var. Ön tarafta bu arada korumalık olarak şunları dizeceğim dedim size. Hiç de yapmadım. Dikkat ettiniz mi? Neden? <laughs> Ben de bilmiyorum. Burayı kaldırmadan önce şunlarda gözüm kaldı. Ya her şeyde gözüm kalıyor ya. Para böyle bir şey arkadaşlar. Para tehlikeli. Bir tane araç lazım dandik ya. Hele şükür. Envanterden üstüne şu. Bunu bu şekilde kaydedeceğim. Üstüne de çöpçü yazacağım. Çöpçü. Kaydet. Nerede? Hops. Aha. Şimdi şurada bir ayar var. Hızlandır ayarı. Turbos.
Dursana bir dakika bir. Bir zorlama beni be. Aa! Şerefsize bak, parçamı aldı. Tekerim var. Tak tuk diye vurdu, gördünüz mü? Ses geldi ya. Yani acıma yetime demişler. Anlatabiliyor. Resmen, resmen acıma yetime ya. Aldı mı benden parça? Yok almadı ama hani sarılmadı da bir öptü yani. Bir mıncırdı bizi. Almadı ama bir öpücük kondurdu. Boşta bırakmadı yani. beş olduk bu arada C S O'da. Güzel ilerliyoruz. Tam bir fotoğrafını çekelim. En son böyle bıraktık. En son bıraktığımız gibi fotoğrafını çekeceksin her zaman. Yoksa yaptığın ayarlar boşa gider. Acımayacaksın abi, gömeceksin bu şekilde. Akıllı olun lan. Ben varken siz kim köpek? Arkadaşım sağa sola saldırmakla görev yapamadım. Teslimat kasasını bul diyor. Bak görev varmış. Umursamıyoruz bile. <laughs> Hala görev almaya gidiyoruz ya. Utanmadan bir de. Görevimiz var. Yüzsüz oldum ben bu oyunda ya. Neyse bugün. Hiç görevleri de yapmıyorum. Umursamıyorum yani. Yok şu görev varmış, bu görev varmış. Yalnız bunları bayağı bir ilerlettim. O görev, bu görev hala bize bir şeyler diyor. İptal edebiliyor muyum? Belki de ederim, bilmiyorum. Ya da oyunda bende bir bug oluştu herhalde.
Oo, kocaman tüfek geldi.
Bu top olamaz. Tüfektir o. Oyunu bitirdim. Oyunda görev kalmadı. Feature mıdır nedir? Onun şeyleri, görevleri gelecek. Ha, bak yine kolay görevler var. Base, base, viral base. Acaba ne diyor? beş falan diyor. Amcaoğlu orada. Amcaoğlu'na bir gidebilir miyim? Amcaoğlu ne yapıyor? Ey çavuş ne olacak? Ey çavuş anlat, bu ekonominin hali ne olacak? Ekonomi çok kötü. Batıyoruz. Ayaklarım uyuşmuş. En iyisi ben bu görevi de yapayım. Kapatayım. Diğer videoda dediğim gibi anlattığım gibi olacak herhalde. Şey yapmayacağım. Hani şu göreve gel, hoş geldiniz falan filan yapmayacağım. Burada ben kesiyorum. Çıkıyorum. Şu kekoyu da alayım da ondan sonra. Ya böyle koşa koşa nereye geliyorsun ya? Hasta mısın nesin? Ama her zamanki gibi klasik. Şurada kapatalım. Bak işte beni yorma. Yorma beni. Evet. Takas istasyonunun önünde oyuna son veriyorum. Bay bay.